Her gün güncel ve düzenli videolarla Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Türk savunma sanayinde önemli bir kilometre taşı. GÖKBEY yerli motorla uçtu. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Türk Havacılık Uzay Sanayi arasında imzalanan sözleşme kapsamında geliştirilen T-625 GÖKBEY helikopteri, tei tarafından milli imkanlarla geliştirilen ve üretilen TS1400 turboşaft motoru ile ilk test uçuşunu başarılı şekilde tamamladı. TUSAŞ'ın özgün projesi konumunda yer alan T-625 GÖKBEY Genel Maksat Helikopterinin test ve sertifikasyon faaliyetleri başarılı bir şekilde devam ediyor. Seri üretimi devam eden ve 3 adet 2023 yılı içerisinde Jandarma Genel Komutanlığı'na teslim edilecek olan T-625 GÖKBEY helikopteri, geniş görev yelpazesine sahip olmasından ötürü taşıma, VIP, kargo, hava ambulans, arama kurtarma ve kıyı ötesi taşıma görevlerinde bulunabilecek. Yerli ve yabancı ihtiyaç sahibi kullanıcılar için GÖKBEY helikopteri görevlerini en zorlu iklim ve coğrafyalarda dahi, yüksek irtifa ve sıcaklıkta, gece ve gündüz koşullarında milli TS1400 turboşaft motorları ile de etkin bir şekilde icra edebilecek. 6 ton toplam kalkış ağırlığına, 12 yolcu kapasitesine, 306 km/saat azami sürate, 20.000 fit servis tavanına 3,8 saat üzeri havada kalış süresine sahip GÖKBEY, harici yakıt tankıyla yaklaşık 5 saat havada kalabiliyor ve azami 948 km menzile ulaşabiliyor.